Merhaba arkadaşlar, sizinle kahve bakmaya geldik.
Arkadaşlar.
Evet, bugün LC'deyiz. Artık sonbahar için Elif ve Ela'ya kıyafet bakacağız. Bakalım neler var.
Simitinizi.
Evet, buraya bir Barbie stand hazırlamış ablalar. Hep Barbie ürünleri mevcut. Bunu mu beğendin Elif? Tamam. Bence her şeye bir bakalım, sonra karar verelim.
Bak ben de şunu beğendim.
Sen de onu mu beğendin anneciğim? Ama o kısa kollu, artık onun mevsimi geçti bebeğim.
Bak bu daha iyi.
Evet.
Bu uzun kollu ama ince uzun kollu. Tam pijama.
Evet. Evet.
Ama bence okula giderken güzel olur.
Evet anneciğim.
Ben de ondan istiyorum.
Tamam. Biraz daha bakalım. Burada da Atatürk, Türk bayrağı, kırmızı, beyaz ve siyah çok ağırlıkta. Çünkü neden? Hem 29 Ekim yakın hem de 10 Kasım çok yakın. Ona göre bir stand hazırlanmış buraya da. Ama bizim geçen yıldan zaten Atatürk baskılı tişörtlerimiz ve Türk bayrağı baskılı tişörtlerimiz var, değil mi Elif? O yüzden biz başka şeyler bakacağız. Evet, Elif bir tane bulmuş.
Ya ama yapışmış kız.
Aa, Elif bu ne?
Dance, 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 dance.
Aa, bu Wednesday.
Yapışmış bu.
Entle Wednesday Elif, nereden buldun?
Ay, lütfen, lütfen alalım.
Koydum ama yaş grubunu bulayım diye bakacağım, dur.
La dance, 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 dance,
Oo, güzel şeyler var bu sezon, değil mi Elif?
Anne al.
dance.
Bu sezon alışveriş yapacaklara da fikir olmuş olur.
Ela koy ya, öf alma.
Al. Ben bak.
Alacağım.
Evet, Ela bunu beğenmiş. Ela'cığım çok tatlı. Yeni sezonda alışveriş yapacaklar için fiyatını da söyleyelim. 179 lira şu anki fiyatı.
Ay merhaba kanka.
<laughs> Merhaba kanka.
Ay merhaba kanka. Ay merhaba kanka.
Geniş.
Evet, Ela bunu da çok beğenmiş. Bakalım.
Ben Wednesday'li aldım.
Evet, Elif Wednesday'liyi beğendi.
La dance, dance, dance.
Elif cebi de, Ela cebi de var önünde. Bunu alalım bence anneciğim.
Evet hocam.
Baksana buraya organizlerini koyabilir.
Tamam.
Organizlere çok hayranım.
Tamam. Evet Elif, sen de bunu mu beğendin anneciğim? Çok güzel görünüyor. Pembe bir takım.
Önü neresi?
Önü orası ama arkasında da baskı var galiba. Ben bir şey gördüm. Çevirsene.
Ben arkasını giyeceğim.
Evet, arkasında da baskı var. Çok güzel. Tamam, bu olur Elif, bu olur.
Arkasını giyeceğim. Arkasını giyeyim mi?
Arkası da zaten giyince sırtına geliyor. Giymiş oluyorsun mecburen.
Arkasını önüme giy.
Öyle olmaz.
Dede.
Evet, küçük yaş grubunda özellikle Ela gibi 3, 4, 5 yaşında olanlar için de çok güzel şeyler var.
Ama
Yine bir Minnie Mouse.
minimal olması lazım.
Bakalım mı Elif'ciğim şöyle bizde.
Bak benim kulakları ben.
Çok güzel şeyler var, evet. Ela gel bak, bu da çok tatlı Ela.
Paranı. Koy
<laughs>
Ela şunu demiştim, bir baksana. Şuna.
Çok güzel.
Bu olur mu? Bu da değişikmiş. Evet, küçük hanımlara ve küçük beylere göre de burada ayrı bir Atatürk standı kurulmuş. 29 Ekim ve 10 Kasım'a özelliğine. Çok tatlı olmuş. Ela da tabii ki aralarına dalmasaydı olmazdı, değil mi Ela'cığım? Tamam. Yine Ela gibi küçük hanımlara özel çok güzel kazaklar, hırkalar var. Ayıcık baskısı bu sezon biraz fazla gördüm ben. Ama biz seviyoruz. Bütün çocuklar seviyor zaten.
Bak.
Ay ne güzel bir şey bulmuşsun. Yine popitli ve popit hayranlığımız yine devam ediyor. Başka neler var? Ay Ela'cığım bak şu da çok şık. Bu da çok şıkmış bak.
Anne alabilir miyim? Işık geldi de bana.
Çok şık.
Çok ışık geldi bana bu.
O da mı çok şık geldi sana? Bak çantamız çok. İstersen önce kıyafetlerimize bir bakalım. Ondan sonra çantaya bakalım. Olur mu?
Tamam.
Evet, küçük hanım kazakları, hırkaları. Şu sincapın sevimliliğine bakar mısınız? Çok güzel.
Ben kendime göre çanta alacağım.
Kendine göre çanta mı? Tamam.
Arkamızda ben buradan da bakıyorum anne.
Tamam. Elif bak burada tek üst şeklinde de çok fazla çeşit var. Bir bakar mısın?
Bakalım.
Ne buldum? O kazağım ama sana küçük anneciğim. Eğer varsa bedeni bakabilirsin.
Şurada bedenleri var sanırım. Ela.
Ay çantalar da çok güzel.
Aa, bu daha büyük.
Yaptığını yaptım.
Ben yaptığımı mı yaptım?
Yine Minnie Mouse. Baş karakter.
<gasps>
Neye bakıyorsun Ela sen?
Bu çok güzel.
Unicorn mu?
Evet, ama almayacağım tabii, bu çok kötü.
Evet, okula giderken alırız artık, olur mu? Bak ablam da aynısına bakıyor. Ama okula giderken alırız Ela'yı. Elif'in zaten 2 tane çantası var okul için, değil mi anneciğim?
Evet.
Aman.
Elif için patiklere mi bakıyoruz? Bakayım ne buldun? Yine mi Minnie Mouse? Evet, Minnie Mouse. Bak Ela, senin için de unicorn'u da yapmışlar ama unicorn kedi hem de.
Var yani.
Hem de unicorn kedi.
Oo. O zaman Ela kesin alır. İkide bir de kalmaz. Ama şunun tatlılığına bakın. Bence bu daha güzel.
Değil mi? Çeşit çok.
Bence bu daha
Tamam, tartışmayalım. Herkesin zevkleri farklı. Elif neye bakıyorsun? Bize de gösterir misin? Bu ne?
Uyku gözlüklü çorap.
Uyku gözlüklü çorap. Aa, harika. Ela sen de buldun mu kendine uyku gözlüklü çorap?
Bakayım bir.
Buldum ama ben bunu istiyorum. Bu da çok güzel.
Oo, karar vereceğiz. Hepsinden olmaz öyle.
Hepsini alacağım ben.
Patik mi bu mu?
Tamam, sakin ol, tamam.
Patik mi bu mu? Bence bu.
Hepsini alacağız. Hepsini.
Patik mi anne?
Tamam.
Hepsini alacağız.
Patik mi bu mu?
Bilmiyorum, sen karar ver.
Bence
Ela hepsini diyor. Sen o mu diyorsun?
Hepsini.
Tamam.
favorim.
Kış geliyor, kışlık mont almamız gerekiyor diyenler için mont fiyatları da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Montlar da böyle. Tabii Ela nerede diye soranlar için hemen oyuncakların yanında Ela'yı buluyoruz. Değil mi Ela? Su mataraları, oyuncaklar ve tabii ki taclar. Ela taca bak.
Aa, çok güzel.
Çok güzel. Şu da çok güzel.
Ben onları
Bakar mısın Ela? O da çok güzel.
hepsini alacağım. Anne şu da çok.
Hepsini alamayacağımızı söylemiştim ama.
Anne şu da çok güzel.
Ben kışlık montları gösteriyordum. Bir bakalım.
Anne şu da hadi görmedin sen. Anne baksana şu taca. Anne şu taca bakar mısın?
Evet, bakalım o taca da.
Anne, anne.
Çok tatlıymış. Efendim sakin ol anneciğim.
Neye bakıyorsun?
Ne oldu? Taclara bakıyor Ela. Çok şık bir gömlek.
Palamut, palamutlu alacağım.
Ay çok tatlıymış bu Elif'e göre.
Palamut, palamut. Bunun tavşanlısı da var.
Bakalım. Aa, bunlar da çok şık. Güzelmiş. Hemen şuradan daha ince olanların fiyatları da bu şekilde. İçi de böyle. İçi penyeymiş.
Anneme bunu göstermeden duramam.
Şu sanki daha bir yumuşumuş.
Annem görünce şaşıracaktır. Şunun küçüklüğüne bak.
Bakalım. Ay minicik bir parmaktan bile daha küçük. Çok güzel.
Abo.
Köpeklere de bakalım, bir yaklaştır. Ay minnacık. Evet, gerçekten de çok küçükmüş.
Kaka.
Ay o da mı varmış?
Evet.
Kaka yapmış.
Aa, şu kolları falan çok güzelmiş. Kol detayları.
Bunu görürsünüz arkadaşlar.
İçi de güzel polar. Bakalım.
Ne
Bu da güzelmiş.
Bakar mısın şunun güzelliğine?
Çok tatlı ya.
Bakalım onun güzelliğine ne getirdin bize? Ay çok güzelmiş gerçekten de.
Ay ben bunu illa tutturacağım hayatım.
İlla tutturma <laughs> bence.
Ay şu Elsa'lı yüzük takımına bak nasıl. Ona bakmayın.
Bize göster bakayım Elsa'lı yüzük takımını.
Ben bunu da alacağım vallahi dayanamıyorum.
Ay bu da gerçekten güzelmiş, evet.
Oley babacığım.
Ela yapma. Ela yapma.
Ya ne yaptın? Hepsini çıkartacağım.
Neyse hadi bay bay diyelim mi artık, alışverişimizi tamamlayalım.
Bay bay.
Bay bay.
Ela da lütfen bir daha bana vurmasın söyleyin.
Abi, abi, abine.
Videoda Ela vurmasın.
Evet, yorumlara yazın.
Ama öyle demeyeceğim.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.